Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde artık iki boyutlu çizimlerimizi üç boyutlu katı model haline getiren unsurlar veya İngilizce ifadeyle features komutlarını incelemeye başlayacağız. Bunun için de en temel üç boyutlu çizim komutu olan veya katı model komutu olan İngilizce ifadeyle yine Extruded Boss Base, Türkçe ifadeyle ekstrüzyon ile katı oluştur komutunu anlatarak giriş yapmak istiyorum. Tabii katı modelleme yapabilmek için kural neydi? Öncelikle bu üç temel düzlemden birine çizim açmak ve buraya iki boyutlu bir unsur oluşturmak lazımdı. Hemen çok basit olması bakımından bir dikdörtgen alıyorum. Ve şu şekilde basit bir dikdörtgenle iki boyutlu unsurumu oluşturmuş oluyorum. Ve Features'tan arkadaşlar ekstrüzyon ile katı oluştur komutunu çalıştırdığımda sol tarafta ekstrüzyon ile katı oluşturmanın arkadaşlar parametreleri veya değerleri karşımıza çıkıyor. Şimdi bunları incelemeye çalışalım. Şimdi buraya çok basit bir dikdörtgen çizdim. Bunu katı model yapacağım ama buradaki birçok örneği bir sonraki hazırlamış olduğum örnek üzerinde göstermek istiyorum. Ama burada bir temelini anlatalım öncelikle. Önce from kelimesinden başlayalım. İki boyutlu tabandaki mavi ile görmüş olduğunuz iki boyutlu çizimimizi şuradan from itibaren katı yap. Nereden? Örneğin bir sketch plane, yani bir çizim planından yap. Ya da surface bir yüzey, face bir yüzey, plane bir düzlemden itibaren bunu katı model yap. Vertex bir noktadan itibaren bunu bir katı model yap. Offset ise seçmiş olduğumuz bir referans noktasından belli bir mesafede ileride veya geride yap. Bunu yine diğer örneğimiz üzerinde göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar katı model oluştururken öncelikle iki yönü olduğunu bilmenizde fayda var. Ekstrüzyon hangi yönde gidiyorsa bunun bir de ters yönü var. Biz bunlara direction 1, yön 1, direction 2, yön 2 şeklinde düşünelim. Şu an direction 1, yön 1 üzerinde bunu anlatmaya çalışalım. Yukarıda arkadaşlar öncelikle şurada çift yönlü bir okumuz var. Bunun adı reverse direction. Ters yap. Şu an dikkat etmiş olduğunuz gibi katı modelimiz şuradaki oktan da yukarı bakan oktan da anlıyoruz ki yukarı doğru bir ekstrüzyon yani katılama yapıyor. Eğer bunun yönünü değiştirmek istiyorsanız reverse direction ya da ters yön seçeneğine basıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi aşağı yönlü bir katı model oluşturmakta. Öncelikle bunu bir açıklayalım.
Burada belki en önemli kısım şuradaki kutucuğun altındaki seçenekler arkadaşlar. Bu katılamayı yaparken hangi referansları alacağımızla ilgili bir seçenek. Birincisi blind dediğimiz bir seçenek var. Ya da Türkçe karşılığı sanırım bunun kör diye ifade edilmiş. Blind veya kör seçeneği olduğunda arkadaşlar yükseltinizi, yani katı modele vereceğiniz yükseltinizi veya yüksekliği sayısal bir değerle yapıyorsunuz. Buradaki kutucuğa yazdığınız değer kadar katılama yapıyorsunuz. Bu blind yani kör için geçerli. Tabi burada küsürlü sayılar da verebilirsiniz. Özel sayılar da verebilirsiniz ama normalde burası şuradaki kaydırma çubuğuna ya da artırıp azaltma çubuğuna basarsanız 10 birim 10 birim artar veya azalır. Ama siz buraya elle herhangi özel bir sayısal değer girip o kadar yükselti verebilirsiniz. Bunun dışında Up to Vertex bir seçmiş olduğunuz köşe noktasına kadar bu yükseltiyi ver. Burada sayısal bir değer verilmez. Up to Vertex dendiğinde bakın buradaki rakam kutucuğu kalkıyor. Ne yapılıyor? İşte şu an bu örnek üzerinde bunu gösteremiyorum. Diğer örnekte göstereceğim. Seçmiş olduğumuz bir köşeye kadar bunu verebiliyoruz. Up to Surface seçmiş olduğumuz bir yüzeye kadar katı model yapıyoruz ya da katı model oluşturuyoruz yükseltiyi. Offset from Surface yine bir yüzey seçiyoruz fakat o yüzeyin bir miktar offset değeri kadar bir miktar ilerisinde veya gerisinde bir katı modelleme yapıyoruz. Diğer bir seçeneğimiz arkadaşlar up to body, bir gövdeye kadar, yine burada başka bir gövde olmadığı için bu örnekte gösteremiyorum. Gövdeye kadar seçeneğiyle bir katı oluşturabiliyoruz. Bu örnekte örneğin mid plane açıklayabilirim. Orta düzlem kullanarak katı model oluşturabiliyoruz. Örneğin mid plane seçtiğimde arkadaşlar, bakın şöyle bir seçeneğimiz var. Örneğin burasını 40 mm yaptığımızda benim iki boyutlu çizimimi referans kabul edip 40 milimetreyi 20 yukarı 20 aşağı olabilecek biçimde dağıtıp katı model yapan bir seçenek. Mid plane seçeneği. Yine aynı şekilde arkadaşlar biz bunu blind'e getirelim yine sayısal değerimize. Burada draft dediğimiz belli bir açıyla yükselti vererek katı model oluşturma özelliğimiz var veya seçeneğimiz var. Draft'ı açtığımızda arkadaşlar buradan açısal biçimde değerler girip o açı değerinde açısal yani küçülen veya büyüyen bir şekilde katı oluşturabiliyoruz. Örneğin mesela 12 derece dediğimizde şu şekilde Taban sabit kalıp yukarı doğru ne yapabiliyoruz? 12 derece açı alacak şekilde bunu daraltarak bir katı model oluşturuyoruz. Eğer vermiş olduğunuz bu 12 dereceyi ters yönde vermek istiyorsanız Draft Outward dediğimiz seçeneği buradan aktif yapıyorsunuz. Bu açı ters şekilde verilebiliyor. Evet, draft'ı kapatalım. Eğer iki yönde de arkadaşlar yükselti vererek katı model oluşturmak istiyorsanız Direction 2 yani yön 2'yi de seçip aktif hale getirmeniz lazım. Örneğin ne yaptı? Direction 2'de 10 mm yükselti verdi. Yani şu bizim iki boyutlu referans çizimimizin yukarısı yönünde 40 mm, yön 2 olaraksa aşağısı yönünde de 10 mm ne yaptı arkadaşlar? Bir katı modelleme yaptı. Direction 2'de bu şekilde kullanabilirsiniz. Aynı şekilde Direction 2'de de buradaki seçeneklerimiz mevcut. Bunu diğer örneklerimizde, diğer örnek üzerinde göstereceğim. Yine buradaki draft aynı şekilde Direction 2 için de kullanılabiliyor. Şimdilik biz Direction 2'yi kapatalım. Altta arkadaşlar Thin Feature dediğimiz bir seçeneğimiz var. Bunu aktif hale getirdiğimde arkadaşlar şöyle bir uygulama yapıyor. İçi boş katı modeller oluşturabiliyoruz. Buradaki 10 mm arkadaşlar şuradaki et kalınlığı diye ifade edeceğimiz kalınlıktır. Örneğin bunu 5 mm yaparsak buradan et kalınlığını 5 mm yapabiliyoruz. Bu kalınlığı içeri parçanın orijinaline göre bakın şu an dışarı verdi. İçeri verdirebilirsiniz. Yine buradan reverse direction ters yönle iç kısma verdirebilirsiniz. Kalınlık değerinizi değiştirebilirsiniz. Bu şekilde de içi boş katı modelleri bu yöntemle elde edebilirsiniz. Yine bunun da seçeneklerinden One Direction tek yönlü, Mid Plane dediğimiz zaman vermiş olduğumuz kalınlığı 5 milimetreyi çizimimize baktığımızda 2,5 olarak 2,5 2,5 olabilecek biçimde olacak şekilde hem içeri hem dışarı vermekte gibi. Şimdi burada bir de Selected Contours diye bir kısım var. Bunun için hemen bu çizime bir ekleme yapacağım şu şekilde. Tekrar Features'tan Extrude komutunu çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda dikkat etmişseniz SolidWorks hemen Katı modeli oluşturup algılamadı. Ve imlecimin sağ altında burada iki tane ayrı düzlem olduğunu belirtir bir ibare çıktı. Bizden bu konuda yardımcı olmamızı istiyor. Kontur kutucuğu da aktif hale geldi. Örneğin sadece bu kısmı da katı yapabilirsiniz veya ikisini seçip tamamını katı yapabilirsiniz. Veya sadece bu kısmı katı yapabilirsiniz. Ya da bir tanesinin yükseltisini örneğin 30 mm yapıp tekrar buradan bunu görünür hale getiriyorum. Tekrar Extrude Boss Base diyorum ve şu kısmı seçiyorum. Bunlar belki biraz daha ileri konularımız ama bunda da şu kısmı seçiyorum. İşte burası da 30 olmasın. Örneğin 10 mm olsun diye düşündüğümüzde bu şekilde kontürlü çizimler yapabiliyoruz. Yani iki boyutlu bölüntülü çizimleri farklı yükseltiler vererek de ne yapabiliyorsunuz? Tek çizim üzerinden farklı yükseklikteki katılar haline getirebiliyorsunuz. Bu da böyle bir şey. Şimdi bu konunun kalanını hemen diğer örnek üzerinde göstermek istiyorum. Evet, bu örneğimizde arkadaşlar biraz daha Extrude Boss Base'in diğer özelliklerini de inceleyebileceğiz. Evet, Extrude komutunu çalıştırdım. Tabii şu an iki boyutlu nesnem seçilmediği için hemen şu kısma yaklaşalım. Ve şuradaki örnekle başlayalım. Şimdi arkadaşlar ekranda bir katı modelim var. Ve bu katı modelin üzerine ben daha önceden eğitim amaçlı bazı iki boyutlu çizimler hazırladım. Extrude komutunu çalıştırdığımda benden iki boyutlu bir çizim isteyecek. Ben de bu çizimi gösteriyorum. Gerçi şu an iki boyutlu çizimimizi çalıştıramadık. Şöyle bir düzenleyelim. Şu iki boyutlu çizimimiz olsun. Features'tan Extrude komutunu çalıştırdım. Bir önceki örnekte de bahsetmiş olduğum gibi en klasik hali yukarı yönlü. İşte bunu ne yapabiliyoruz? 30 mm, 40 mm artırabiliyoruz. İkincisi arkadaşlar açı verebiliyoruz. Bunu da bir önceki örnekte gördük. Şimdi burada hemen şunu açıklayalım. Merge Result dediğimiz bir kısım var. Merge şu arkadaşlar. Bakın daha önceden bir katı modelim var ve iki boyutlu çizimimden yeni bir katı oluşturuyorum. Merge otomatikman kendisi check halde geliyor. Merge seçiliyken onay verdiğimde bu katıyla bu katı tek katı haline birleşecektir.
Şu şekilde yine tek parça bir katı halinde birleşti. Bu gövdede önceki gövdeyle tek katıymış gibi birleşti. Ama uygulamalarınızda siz şunu isteyebilirsiniz. Ben hatta şuradan geri alarak bunu tekrar göstereyim. Features komutuna girdim. Extrude Boss Base çalıştırdım. Eğer buradan Merge Result'ı kaldırırsam uyguladığımda arkadaşlar artık burada iki tane katı gövde var. Biri ilk yapmış olduğum, hazırlamış olduğum katı gövde, diğeri ise bu oldu. Neden? Merge yani birleştir seçeneğini kaldırdım. Böylece iki katı haline geldi. Bunu nereden anlıyorum? Aynı zamanda Solid Body kısmında iki tane katı ibaresini burada görüyorsunuz. Halbuki o check sembolünü aktif hale getirip bu uygulamayı onayladığımda ise bakın burada iki gövde ile ilgili bir ibare yok. Umarım bunu anlamışsınızdır. Yine bu örnek üzerinden arkadaşlar gösterelim. Features'a geldim. Extrude Boss Base. Şimdi Blind'i daha önceki örnekte açıkladım. Eğer yükseltiyi belli bir sayısal değer ile verecekseniz Blind'i kullandığımızı söylemiştik. Diğer bir seçenek arkadaşlar Through All. Hepsinden, hepsinin içinde, her şey dahil gibi Türkçe karşılığı olan bir şey. Bunun anlamı şu arkadaşlar. Tamamen bir bütün halinde. Bakın ben bu through all her şey içindeyi seçtiğimde, şöyle yandan gösterdiğimde ilk katımın maksimum yüksekliği neyse o boyutta ne yapacaktır? Bu iki boyutlu çizime de yükselti verecektir. Through all dediğimiz her şey içindeki mantığı budur. Yani buna hemen ön düzlemden baktığımızda bakın sayısal bir değer girmiyorum ama şuradaki yükseltilerin aynı olduğunu görüyorsunuz. Through all böylece her şey içinde anlamına gelen maksimum yüksekliğe kadar çıkıyor. Onun altında arkadaşlar up to vertex var. Up to vertex ise bu yükseltinin göstereceğiniz köşe noktasına kadar olmasını istiyorsunuz. Bunun için örneğin şu köşe noktasını referans aldığımda bu üst yüzeyin bu köşe noktası hizasına kadar yükselti aldığını göreceksiniz. Up to vertex bu. Up to surface bir yüzeye kadar hemen yüzey olaraktan arkadaşlar şu üst kısmı seçtiğimde bakın pembe olarak seçilen kısmı seçildiğinde oraya kadar yükselti vermekte. Offset from surface. Evet, bu yüzeyi seçtim referans olarak. Fakat şunu diyorum. Örneğin 5 milimetre yazdığımda 5 milimetreyi unutmayın. Ben bunu hemen önden bakarak göstermeye çalışıyorum.
Bu yüzeyi referans aldı. Fakat bu yükseltiyi de 5 milimetre kala kadar ya da 5 milimetre offsetleyinceye kadar yapmış olduk. Burası 5 milimetre eksik olarak oluştu. Bunun tersini yapıp 5 milimetre geçe de yapabiliriz. Bunun için reverse offset seçeneğini kullandığımızda bunda da seçmiş olduğumuz bu referans yüzeyi 5 milimetre geçinceye kadar bu katıyı oluşturmuş oldu. Bunu tamamlayalım. Burada bununla ilgili başka bir örneğimiz yok. Diğer bir örneğe bakalım. Yine Extrude Boss Base aldım arkadaşlar. Bunda şu iki boyutlu çizimi kullanmak istiyorum. Seçeneklerden bir tanesi de arkadaşlar Up to Body'ydi. Up to Body bir gövdeye kadar. Bakın burası bir body gövde. Up to body bu da bir gövde. Bu da bir katı oluşacak. Başka bir katı gövdeye kadar. Bu seçeneği seçtiğimde şurada bu gövdemi herhangi bir yerinde seçtiğimde bakın bu gövdeye kadar ne yaptı? Bu iki boyutlu unsurumuzu katı model haline getirmiş oldu. Yine bu merge birleştir özelliği burada da geçerli. Tekrar Extrude Boss Base'i çalıştıralım. Burada mesela şu örneği kullanmak istiyorum. Burada arkadaşlar bir dikdörtgen var. Ekstrüzyon vereceğim. Bunu şunu göstermek için veriyorum. Burada Up to Surface bir yüzeye kadar seçeneğini kullandım. Şuradaki yüzeyimiz bombeli bir yüzey. Dikkat edin. Ve ben bu yüzeyi gösteriyorum Up to Surface'te. Bu yüzeyi gösterip oraya kadar katı yapın dediğimde de şu profile dikkat etmenizi istiyorum. Şu şekilde göstereyim. Evet, bu yüzeye kadar ekstrüzyon yapıyor ama bu yüzeyin profilini de alabilecek şekilde ekstrüzyon yapıyor. Bu da yine çok son derece kullanışlı bir özellik. Ve son birkaç şey daha kaldı. Hemen bunu da gösterelim arkadaşlar. Örneğin Ekstrüzyon Boss Base'i aldık. Şu seçeneğimi kullandım. Şu yukarıdaki from olayında arkadaşlar şuradan itibaren katı yap. Şimdi biz nereden itibaren katı yapıyoruz? Şu yüzeyden itibaren katı yapıyoruz. Yani şu faremi şu an gezdirdiğim yüzeyden itibaren. Ama sen from seçeneğini değiştirirsen, örneğin Surface Face Plane seçeneğini aktif hale getirip de şuradan üst düzlemi gösterirsem Bakın üst düzleme göre referans alıp katıyı oradan itibaren oluşturmaya başladı. Şurayı büyüttüğümde, büyütmüş olduğumda görebiliyorsunuz. Bakın şu kadar bir pay üst düzleme erişmesini sağlıyor. Bu şekilde from özelliğinde bu parçanın üst yüzeyinden değil, üst düzlemin üstünden itibaren seçeneğini kullanmış oldum. Extrude Boss Base komutunda ya da ekstrüzyon ile katı oluşturmada arkadaşlar son komut ya da son özellik ise bunu şu örnekle gösterelim. Şuradaki örneğimizi gösterelim. Çalıştırdım. Şu komutu geldim. Burada bir sıkıntı yok. Şurada bir kutucuk var. Direction of Extrusion. Buradaki mantık arkadaşlar, ekstrüzyonun illaki bu ok yönünde ya da bu yüzeye dik biçimde yukarı yönlü olmasını değil de belli bir açıya göre olmasını istiyorsanız ki ben şu tarafta gri ile görmüş olduğunuz 60 derece yatayla açı yapan bir doğru çizmiştim. Mesela o 60 derecelik doğru istikametinde bir yükselti vermek istiyorsanız bunun için buradaki kutucuğu aktif hale getirdim ve bu çizgimi seçtiğimde bakın buradaki ekstrüzyon artık dikey değil, bu doğrunun açısı yönünde hareket etmekte. Evet, Extrude komutuyla ilgili yapabileceğimiz örnekleri gösterdim. Başka bir dersimize görüşmek üzere.